Merhaba Ömer. Suyla mı oynuyorsun sen? Havuz mu aldı anne? Anne sana havuz mu aldı? Toplar mı varmış orada? Hani toplar Ömer? Hani topları göster bana. Bakayım. <gasps> Çok güzel toplar varmış. Renkli renkliymiş anneciğim. Topları göster hadi bana. Ömer. Aşkım hani bebek? Hani bebek, göster bana bebeği. Ay, bana göster. Çok tatlıymış. Hadi o bebeği kurtaralım. Sular altında kalmış. Kurtar hadi onu. Hadi çıkar onu sudan. Çıkar. Aferin sana. Onu yıkayalım mı bebeği? Ha? Su koyalım mı üstüne? Hadi su koy. Üstüne su koy bebeğin. Bebeğin üstüne su dök. Su dök bebeğe. Su dök hadi, yıka onu. Hadi yıka. Bıcı bıcı yaparız. Mis gibi kokarız. Bıcı bıcı yaparız. Çok tatlı kokarız. Bıcı bıcı yaparız. Yıkadın mı bebeği? Tertemiz oldu mu bebek? Aa, bak bebek yüzme biliyormuş. Ömer, bebek yüzüyor mu tatlım? Yüzüyor mu bebek? Ha? Sen yüzebiliyor musun? Baban seni denize götürdü mü? Ne yaptın orada? Yüzdün mü? Evet. Öpücük at bakayım bana. Bir daha at. Şimdi bir daha. Bir daha. Çok tatlı öpücük atıyorsun ama sen ya. Arkadaşlar, Ömer çok güzel öpücük atıyor. Otur anneciğim hadi, otur. Aferin. Aferin Ömer'ime benim. Halkın gitti mi? Abi nerede? Gitti mi? Hatta mı gitti? Kim götürdü onu anneciğim? Kim götürdü Hatta'ya? Hakkı'yı Hatta'ya kim götürdü? Kim götürdü? Baba mı götürmüş? Seni götürmediler mi? Kızacağım ben onlara. Benim annemi niye götürmemişler Hatta'lara? Götürsünler mi annem seni de? Nereye gidelim? Parka mı gidelim? Hatta gezelim mi? Arabayla mı gezelim anneciğim? Tamam. Baba gelsin. Bizi Hatta'lara götürsün, tamam mı? Hadi bana kırmızı top göster. Aferin sana. Şimdi de sarı top göster.
Aferin sana. Şimdi de mavi top. İşte bu kadar. Şimdi de yeşil top istiyorum. Hayır, yeşil istiyorum. Yeşil top göster. İşte bu kadar. Akıllı oğlum benim, hepsini öğrenmiş. Kim öğretti sana bunları ya? Otur hadi, otur bebeğim. Aferin sana aşkım. Arkadaşlar, benim akıllı oğlumun kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir daha bekleriz yeni videomuzda görüşmek üzere.